P K K ile Kürt kökenli kardeşlerimizi eşitlemek, milleti inkar eden, Türkiye'nin altını dinamitleyen kör bir tuzaktır.
P K K ayrı, Kürt vatandaşlar ayrı dedi, sağduyu çağrısı yaptı.
Kendisine anayasal yetki ve sorumluluk verilmiş istihbarat, güvenlik ve savunma kuruluşları bütün nitelikleriyle ayakta dururken vatandaşımız, vatandaşlarımızın kendilerini onların yerine koyarak terörizmle mücadeleye soyunmaları asla kabul edilemeyecek bir yanlıştır. Ve, ve de bu P K K ve diğer terör örgütlerinin ara plan hedeflerinin tuzaklarına düşmek demektir.
Bahçeli artan terör olaylarını değerlendirmek üzere parti genel merkezinde geçti kameraların karşısına. Mudurnu, Ermenek, Bergama ve Alanya başta olmak üzere birçok il ve ilçede Kürt kökenli vatandaşlara dönük linç girişimlerini hatırlattı. Bunları yapanlar asla ülkücüler olmamıştır, olmayacaktır dedi.
Milli duygular kışkırtılarak Kürt düşmanlığı özendirilmektedir. Kanunsuz hiçbir eylemin içinde bir tek milliyetçi ülkücü bulunmamış, bundan sonra da bulunmayacaktır. Hiçbir dava arkadaşımız, hiçbir partilimiz sağa sola saldıran gözü dönmüşlerin içinde yer almamış, almayacaktır.
Ve Cizre'de yaşanan olaylar, sokağa çıkma yasakları.
Çözüm sürecinin ihmali sonrası iktidarın gafletiyle oluşmuş bir ayaklanmadır. Mutlaka sonucu alınmalıdır. Siyasi irade burada ne kadar taviz verirse versin, orada istikrar, huzur, barış mutlaka sağlanmalıdır. Cizre yabancı bir yer değildir. Türkiye'nin çok sevilen ve önemsenen bir ilçesidir. Herkes vazgeçse biz vazgeçmeyiz.
Yalnızca terörle mücadele yoktu gündeminde. bir Kasım seçimleri öncesinde kulislerde dillendirilen M H P Büyük Birlik İttifakı iddialarına da değindi.
Seçime çok yakın bir süre kaldı. Adaylıklar ayın on yedisinde belirlenip Yüksek Seçim Kurulu'na veriliyor. Bu zaman darlığında bir şey söylemenin bir anlamı yoktur.